Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son e, biliyorsunuz ki karganın evine arkadaşlar kamera takmıştık. Şimdi bizim e, bu saatten sonra e, yapmamız gereken şey arkadaşlar telefonu bulmak. Telefonu nasıl bulacağız? İlk olarak telefonu aramakla başlayalım işe. Telefonu arkadaşlar bazen farklı yerlerde olabiliyor. Ben ilk şuraya bakmak istiyorum. Dur. Şuraya bir çıkayım arkadaşlar. Ya çık işte şuraya da. Tamamdır. Şunu atalım. Şunu gerek yok. Tamamdır. Niye eğiliyorum? Eğilmeyeyim. Bakayım buralarda falan var mı bizim telefonumuz? Ee, yani telefona ihtiyacımız var, yoksa başka türlü bu odanın şifresini öğrenemeyiz arkadaşlar. Ben bir hızlıca arayacağım. Nerede bu telefon? Bu telefon bir yerde e, bir yerde e, bulmuştum sanki ben bu telefonu. Şuradaki yerde mi bulmuştum? Bir dakika. Bir bakmak istiyorum. Ee, ama çıkması çok zor olacak. Çıkması çok zor olacak ama ip bulsak aslında şu odayı açıp e, oraya girsek çok güzel olur aslında. Çünkü gerçekten çok e, fena halde yangın tüpüne ihtiyacımız var bu videoda. Bizim yangın tüpüne ihtiyacımız var. O zaman e, hadi yangın tüpü bulak. Tamamdır o zaman. Elinde bir şey olmasın zaten bence. E, Şu anlık bir şeye ihtiyacım varmış gibi görünmüyor. Bakalım. Bu adam ipleri nereye koymuş olabilir? Yok, burada ip yok. Bir tane şöyle duba var. Burada da ipe dair bir şey yok. Aslında şey bakın, üst katlı araştırsam daha güzel olabilir. Bu karga lan Şerefsiz karga. Şerefsiz dur. Ben bir dur gel sen. Ha. Ne yapıyor bu? Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ha ben inat ettim buraya gireceğim. Ya yuh artık be. Daha az önce girdin oraya. Yeni girdin ya. İnsan az girdiği yerde durur yani. Nereye gidiyor? Tamam. Evet, şimdi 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 şimdi. Ay o bizi fark etmeden şu an içeriye girip istediğim kadar yer. Hayır hayır. Başlayacağım ya. Vur. Takılma. Ee, pekala. Çay. Başka bir şey var mı? Yok. Ee, başka nereye bakabilirim? Açılıyor musun sen abi? Açılmıyor, açılmıyor. Pekala. Karga eve gelmeden o kadar hemen gelmez ya, değil mi? Yok canım be de. Gerçi tüm şeylere baktık ki. Tüm şeylere baktık biz. Tüm eee haritaya baktık ipi bulmak için. İp bence başka bir yerde olabilir bak. İp başka bir yerde olabilir. Ama bak bu e, güzel bak. Bu e, güzel oldu bence bunu bulmam. Hani bu işimize yarayabilir gibi geliyor şu an bana. E, bir etraftaki evlerden bulmaya çalışacağım arkadaşlar ip. Şöyle bir etraftaki evlere bakayım. Şu evde ben şu evin e, üstünden gidip bir şey almıştım. Evet hatırlıyorum. Da ne almıştım? Şunun bir üstüne çıkalım arkadaşlar biz. Çık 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 çık. Şunun bir üstüne. Hayır hayır hayır. Ya dur. Üstüne çıkmamız lazım arkadaşlar. Hadi. Dur. Ya. Çık üstüne işte çık. Aha. Girdim. Gerçi burada şeker vardı ya. İp, ip falan yoktu ki. Evet, sadece şeker vardı burada. İp falan yok. Ya ben nereden bulabilirim ipi ya? Nerede ip vardı? Şu evde var mıydı ip? Gerçi sanki orada da sadece şeker vardı gibi geliyor. Bir bakayım, merak ettim.
Ya yani şu an bilemedim ben açıkçası. Ama inşallah içinde şeker vardır çünkü şekere ihtiyacımız var. Şekerimiz düştü abi, şekere ihtiyacımız var. Ne alakaydı ya? Ne alaka, ne anlatıyorum oğlum? Dur. Şuradan aha. Ama işte ne gerekiyor bana? Lan. Ee, hiçbir şey gerekmiyor bana, evet. Oğlum. Direkt oyundaki tüm şekerleri topluyorum diye ee, video çekseydim ya. Bir tane de bug bulsaydım hani. Hiç ee, şey yapmadan oyunu bitirdim diye. Hayır hayır. Hayır hayır. Dur, çıkın çıkılır çıkılır. Az önce nasıl çıktıysam öyle çıkacağım işte. Hayır ya. Of. Dur. Em, şuradan şunu atladım desem. Yok abi, yok. Yok. Zaten üst katta bir şey yoktu ama galiba ya. Herhalde yoktu diye şu an hatırlıyorum hani. Müddet ediyorum. Şu kapı açılsa mesela ne olacak? Şöyle bildiğim yerler vardı. Bak şuraya gidince bir şey oluyordu arkadaşlar. Durun. Ee, aa, ama orada da yine benim şeye ihtiyacım olacak ki. Abi ben ipi nereden aldım? Buradan, buradan ben drone şeyini almıştım değil mi? Sanki diğer videoda o drone şeyini almayı falan gösterdiğimi hatırlıyorum. Ya o binada acaba ip falan da var mıydı ya? Hat- Hatırlamıyorum şu an. O binada ip falan da var mıydı? Bir gidip bakayım arkadaşlar. O binada. O binaya sanki arkadan giriş oluyordu ya. Da şu an kargayla uğraşmak istemiyorum işte. Ya ben ipi nereden bulabilirim? Nereden ip bulabilirim ben? Şöyle bir bakınayım etrafa. Benim girmediğim ev var mı? Yani girmediğim evde yok ki lan galiba. Ha bir şu var gerçi ama onda da ip yoktu diye hatırlıyorum ya. İp, ip de yoktu onda yani. Bakayım. Da dur gidip bakayım.
Hop. Uh. Var ya son anda. Ee, da yoktu galiba ya. Aynen, burada zaten ip yerine kablo gerekiyordu. Ve sadece şeker vardı galiba. Bakayım. Evet ya, büyük ihtimal sadece şeker var ve ee, bana şimdi Racer gerekiyor ve benim yanımda hiçbir şey yok. O yüzden şimdilik sana bay bay. Ya burada da full çalı var be. En sevmediğim, şu oyundaki en sevmediğim yer şu, e, efendime söyleyeyim çalıların olduğu yer diyebilirim hani. Yani çok sinir bozucu şey şu e, çalılıklar hani en sevmediğim şeyler. Hayır bir de bak e, oyunun ilk başında karga beni yakaladı ya bak. Beni burada yakaladı, beni buradan direkt böyle atabilir. Beni evin içine götürüyor. Sonra üst kata çıkartıyor, bak buradan buraya atıyor. Böyle bir şey olamaz ya. E, yolumu sağ sol buldum. Em, şimdi ne yapabilirim ben? O jeneratörü yeri yapsam. Em, yapsam yapayım. Yapayım, ne olacak ya? Şu an zaten yapacak bir şey de bulamadım. Ben bir hani uğraş falan olsun. Bir şeyle uğraşayım, anlıyor musun hani? Hani şu an kargının zaten evinde de öyle yapabileceğim bir şey yok hani. E, o şimdi e, o jeneratörü kur olayları falan tamam ama yani daha kuramam hani, daha önümde yol var bir. Ya nasıl düşüyorsun ya ona? Dur. Hadi. Ya yuh artık. On, onda da düşmezsin ama ya. Ha. Şöyle. Burada zaten ha. Kanka bak gelir bu jeneratörü buradan alırsan var ya. Ne? Onu böyle atacağız. Kardeşim biz e, zamanında bu oyunu hem az oynamadık hem az videosunu izlemedik yani. Orada da bunu bir belirteyim. Hayır. Ah be. Yetişiyordum bak. Ha bak olacak. Onu tutturmam lazım sadece. Ya tutturmam lazım bak sadece. Anlıyor musun? Dur dur dur. Git git git. Ha ha.
Ya basıyorum basıyorum. Böyle taramalı tüfek gibi basmamı istiyor yani şu tuşa. Bak bunu. Ya de bunun algılası falan. Ben onu tutsam mesela ne güzel. Oh. Ya. Ya niye algılamıyorsun? Şuradan tutmaya çalışsam olmuyor mu? Aa, olabilir aslında. Olabilir. Niye olmasın? Oradan da boyum eriyor mesela. Hani oradan da boyum eriyor. Dur. Ya dur dur. Ya ya olacak ki olacak. Dur. Ya olacak ya abi ya. Sonuç oluyordu işte. Ya basıyorum da. Aa. Gel. Gel şuraya. Sinirimi bozuyor ya. Ya oha. Ya alt tarafı alt tarafı kablo ya. Bir kabloyu nasıl yakalamıyor, yakalayamıyorum? Hani bir saat falan uğraşacağım ben bununla büyük ihtimal arkadaşlar hani. Dur abi bak ben çok aşırı yapıyorum abi. Sakin sakin bak şöyle. <sighs> Allah'ım. Ya ben e, galiba sinir olmadan bu videoyu bitiremeyeceğim arkadaşlar. Bana öyle geliyor hani ben e, sinir olmadan şu videoyu bitirirsem çünkü oğlum tuşa basıyorum bak basıyorum yani. O işaret geldiği an basıyorum ben tuşa. Ya hızlı koşuyorum ondan mı oluyor? Aha. Vallahi ki. Hadi. Yes be. Ama ben bir şey unuttum. Jeneratörü çalıştırmadım. Gel şimdi çalıştırmam daha mantıklı. Boşuna bitmeyecek yakıtı. Hadi adam hadi. Hızlı hızlı çocuğum hızlı. Hızlı hızlı. Ya sonunda ya. Hani kaç saattir uğraştım bak. Kaç saattir uğraştım hani şuna. Kaç saattir. Tamam o kadar bir saatte uğraşmadım ama ne, hani amma da uğraştırdı ya. Oh. Bir insan yani para falan da verir bari ya. İp falan alalım yani. Fakiriz abi yani. Etraftan çöpten hani bir şeyler topluyorsun. İşimize yarayabilecek bir şey bulmaya çalışıyorsun. Ne anlatıyorum ya?
Ya yok, hala bulamadık ipi ya. Hala bulamadık şu ipi abi. Hani e, nerede olabilir bir ip, düşün. Yani düşün, bir ip nerede olabilir? Aa bir dakika lan, jeneratörü alayım ben. Onu ona benim daha sonra ihtiyacım olacak. Bir dakika. Kargo onu bulmadan ben onu alayım, yoksa kargo onu araklar yani. Benden söylemesi. Kargo onu araklar, sonra ben ondan almaya çalışırken sanki benim şeyimi çalmamış gibi. Ya ne, ben neye takıldım az önce? Ben neye takıldım? Aha tamam, oh. Ya şu, şuradan çıkamıyor mu? Hadi be abi. Şuradan gitmemiz harika. Mükemmel. Mük. Mük o. Ee, gel buraya. Ay, al be, yemedik. Heh, aşağı katayım. Aşağı katayım. Nereye gitti lan kablo? Ha, daha orada takılı o, doğru. Ben onu almadım. Ama bak birader, ben ee, öyle inatçı birisiyim ki onu oradan alırım. Bak benden aldığım bir şey bana gidip ver, vermemezlik gibi bir şey yapamazsın sen. Hani öyle bir şeyi hayal etme, hani aklından geçirme, yapamazsın. Bir adamla hiç kimse inatçı olamaz lan. Bir dakika. E ben bunu tutunayım. Bu hazırlığı sarkmış buradan. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Dur. Ya bros. Ya bak. Sırf şu tahtanın yüzünden şunu tutamadım. Aha. Ne oldu lan? Ha, oyun bug'a girdi. Adamı aldım olarak gördü az önce. Ha. Yok. Dur. Abi ben onu çıkartacağım ama ben onu alacağım. Ben inat ettim, dur. Bak az önce oyunu bile bak.
Ya ama ana kedi. Kedi ne yapıyorsun? Şş, ne yapıyorsun kedi? Ben buna Gaffur diyorum. Hala da diyorum. Kuzenim koydu bu ismi de. Bu ismi de kuzenimle bulduk. Hello Neighbor ikinin tam sürümünü. Neyim ben be? Ben parkur pirosu muyum be? Neyim oğlum ben? Ben neyim aga? Ben neyim? Oyunların ustası mıyım? Ya. Ama yani burada da burada da hadi. Abi burada mahsur kalmayayım be. Ne olursun ya. Aa, en sevmediğim yerde mahsur kalmayayım. Hayır hayır. Abi dur. Abi dur. Dur. En sevmediğim yerde mahsur kalmak istemiyorum. Dur. Ay. Dur dur. E bir dakika, ben niye save yapıp new save load quant. E illa ki kendimi çünkü soruya sokacağım hani, illa ki. İlla ki kendimi soruya sokacağım hani. Bu homda kurt var ya benim hani. İlla ki kendimi sola sokacağım bak, zor alıyorum. Yani bir dur daha bir bismillah dinlenek be abi. Daha bir bismillah hani. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Ya ben bu telefonu sanki bir yerde bulmuştum ama nerede bulmuştum abi? Ben bu telefonu bir yerde bulmuştum. Lan ne habersin kedi? Kedi ne habersin? Gel çocuğum. Gel. Gel pis pis sana mama vereceğim. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Şapşik. Ne yapıyorsun? Sevimli kedi. Kedi kedi. Kedi kedi kedi. Neyse arkadaşlar biz kediyi rahat bırakak. Şimdi gelelim gelelim. Ne yapsak ne yapsak. Ya benzinciye gitsem yine diyeceğim de boş boş işlerle uğraşmış olacağım. Bir dakika. Şuraya şuradan çıkılıyor mu yoksa? Gerçi yo be. Oraya öyle çıkılmıyor ki, tüp lazım işte. Her şeyde de tüp lazım be. Her şeyde de tüp düşün.
Ya direkt keşke telefonu burada bulabilseydim. Bak bana sanki telefonu ben bir ara burada bulmuşum gibi geliyor ya. Bak e, telefonu burada mı bulmuşum acaba? Da yok. Sanki telefonu orada bulmamıştım ben. Nerede bulmuştum telefonu? Telefonu ben bir yerde bulmuştum ama nerede buldum bak. Hayır hayır, en düşmemem gereken yer burası şu anda ve oraya düştüm ve kaçıyorum. Ha, ha. Ya şu halatı, halat diyeyim artık ona da ya. Yani halat daha mantıklı bence, bir ipten daha kalın bir şey çünkü o da yani halat diyeyim. Ben şu halatı nereden bulacağım abi ya? Şu halat nerede olabiliyordu? Arkadaşlar bilenler varsa yorumlara yazsın bu arada hani. Ee, eğer ki bu bölüm bitene kadar arkadaşlar telefonu bulamazsam onu da yazsın. Bakayım. Buraya giremiyorum bile. Zaten etraftaki şeylere girmeye çalışıyorum ama yok, giremiyorum. Bu arada şurayı hatırlayamam. Bu arada ne olduğunu anlayan var mı? Bu arada arkadaşlar ikinci oyundaki aslında kurabiyeci ablanın dükkanı. Bakın. Sadece şekli çok değişik hani. Bak burada içinde mesela halat gerekiyor ama. Bir dakika, hatta şurada şu halatı mı alacağız biz? Daha yok, o da daha değil ya. Bak o halatı biz bir yerden alacağız ama nereden alacağız? Bir türlü bulamıyorum ya. Yani bir türlü çözemedim şu halatın nerede olduğunu. Hani sinirim bozuldu artık. Ee, videoya başladığımdan beri halatı alıyorum ve halatı hala da bulamadık yani. Bugün ee, kablo bulduk. üç tane şeker bulduk. Ee, bu kadar yani. Bugün yaptığımız başarım bu kadar. Ha bir de ee, yo onları bugün almadık lan, pardon. Pardon, onları bugün almadık. Diğer videoda aldık. Ee, diğer videoda aldık arkadaşlar. Neyse ya da arkadaşlar bir sonraki bölüm devam edelim arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda bulamadım hani bir araştırma yapıp onlar neredeydi falan benim bir hatırlamam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, ben arkadaşlar videoyu kapatmadan aklıma bir şey geldi, onu yapmak istiyorum. Ee, İlla ki telefona ihtiyacımız yok aslında. Şuradan şu şu ha şu çalar saati almamız bence yeterli. Şöyle bir taktik uygulayacağız arkadaşlar.
Karganın evinin arkasından ee, şeye gideceğiz. Videoyu kapatmadan burada size göstereyim dedim arkadaşlar. Hayır hayır. Of. Bak tam düşecekken çok iyi kurtuldum. Ha. Bugün biz evet bize lazım. Hatta dur, herhangi gibi bir duruma karşı şöyle new save alayım. Bunu ve karganın şu an buradan çıkıp buraya gelmesi lazım. Ha. altı bir dokuz sekiz altmış bir doksan sekiz arkadaşlar. Bunu unutmamamız gerekiyor. altmış bir doksan sekiz. Hatta dur, altmış bir doksan sekiz arkadaşlar. Bir yere yazsam mı? Şöyle bir, bir yere yazasım geldi şimdi bak. Neyse altmış bir doksan bir ee, unutmayın arkadaşlar. altmış bir doksan bir. Tamamdır. Karga bizim büyük ihtimal kameradan mı fark etti ne? Ben şuradan bir gidelim. Şimdi arkadaşlar içeri girmek için e, uygun anı kol, e, kollamam lazım. Böyle çok uygun bir anda girmem lazım arkadaşlar içeri. Bu karganın evde olmadığı zaman falan arkadaşlar girmeliyim. E, ve o zaman da arkadaşlar ne zaman sizce? Tabii ki de oh, git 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 git. Şimdi arkadaşlar şimdi. Şu operasyon şimdi gerçekleşecek. altmış bir altmış bir doksan sekiz ve işte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. New save, load ve quarantine. Ve evet arkadaşlar sonunda uzun uğraşların sonunda arkadaşlar bulmuş olduk artık, hani aldık e, kamerayı da ve halatı da arkadaşlar. Artık arkadaşlar bir sonraki videoda da arkadaşlar yangın tüpünü alacağız arkadaşlar. Ve devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, videomuzdan bu kadar da umarım videomuzu beğenmişsiniz. Umarım videomuzu beğendiyseniz kanalıma sonra like atmayı ve seviyorsanız basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki içeriklerimizi sevdiyseniz arkadaşlar sağda ve solda bakınız arkadaşlar. İki farklı içerik daha var arkadaşlar. Onları da isteyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Ana! Oyunda ay varmış ile ya. Bakın şunu da yeni fark ettim. Ay varmış oyunda. Bilmiyorum bakın. Yalnız bir şey değil mi? Çok güzel duruyor ay. Ama günümüze göre çok büyük duruyor. Hani gerçeğe kıyaslandığında. Neyse görüşürüz. Video bitti, çık artık. Alo. Kanka bitti bitti, video bitti. Neyse sen dur takıl ya, belki evdeki gizemleri falan çözersin. Kargaya dikkat et ha. Oğlum bitti video bitti. Alo. Video bitti video. Ah, neyse aman ben gidiyorum be.